Evet arkadaşlar, bunlar da bizim karalar. Efsane olacak inşallah bunlar biraz bakımdan sonra. Bu dişimiz. Bu erkek. Mükemmel bir fiziğe sahip ikisi de. 3 yaşında. Bu da aynı öyle. Maşallah aslan. Biraz bakımdan sonra çok farklı olacak. Evet İbiş abi, ne diyorsun bunlara?
Şahı daha ne diyeceğim?
Her şey ortada. Yavrular dolandı geldi. Çok güzel renkleri var. Allah özenmiş de yaratmış maşallah. Kuyruk, kafa, bilek, her şey on numara.
Gel.
Sen de spor yapıyorsun. Vallahi. Kızın şahı kardeşim ya. Şuna bak ya. Renge, kafaya, ayaklara. Mükemmel ya.
Öyle mi diyorsun? Şifo dayı sen diyorsan bir bildiğin vardır.
Mükemmel. Mükemmel ama var var baba var. Görmüyor musun ya? Kuyruk tutuşu, kafa yapısı, ayaklar. Çok sert ama ha. Gel oğlum gel. Haydi oğlum haydi oğlum.
Nasıl değerlendiriyorsun şimdi bunu?
Çok müthiş.
Nereden anladın iyi olduğunu Şifo dayı? Biraz bahseder misin?
Bahsedeyim kardeşim. Şu bir kere hiç aldırmıyor bile itlere bak. Kendinden çok emin. Bir de çok sert. Renk bakımı, kafa tipi, ayakları. Müthiş yani ya.
Bunu damızlık olarak değerlendirecek.
Çok mükemmel enikleri çıkar.
Var, enikleri var şu anda.
Tamam vallahi müthiş enikleri çıkar.
Çok güzel enikleri var, kopyası. Bir getireyim bak.
Arayıp da bulamıyor kardeş.
<laughs> Evet.
Soy ya.
Çok güzel hayvan.
Yani en sevdiğim renkleri bu tip yani.
Şu anda da piyasada en çok sevilen renklerden birisi çapar ve bu.
Evet, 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 aynen. Ama bunlarda da geri vites de yok kardeş. Sert olduğunu
Ya şimdi olanı da var, olmayanı da var da.
var da ya bu itte de geri vites yok ha.
Yani köpek 10 numara.
Evet, evet.
Bir de sürünün içinde büyüdü hayvan biraz
İşte kurtçulu, bunlar da çok sert oluyor, bir de kurtçul oluyor.
oluyor he.
Anlıyorsun değil mi?
Ama işte kanında da varsa
Ya bilen bilir. Bak bunu bilen bilir. Bilmeyen de ne anlatırsa anlat boş.
tabii ki.
Ben bildiğim için
Boy olarak da güzel. Basarlar önemli olan basar, kuyruk tutumu
bacaklara baksana, ayaklara. Ağız tipine bak bir de ya.
çok
Mükemmel ya.
çok güzel ya.
Hadi oğlum ha. Hadi oğlum ha.
Bu da bizim
Bundan eşi.
koşa dişi. Şu anda kızanda.
Vallahi aslında eşi etsek.
Bunu barona çekmeyi düşünüyorum.
Barona mı çek?
He.
Bunu öbür kancaya çekek ya.
He?
Öbür kancaya çek.
Bir tanesi öbür...
Kendi rengine çekek.
He, öbür...
Bozmayak.
Daha yeni yanındakine mi?
Evet, evet. Bozmayak kara olan.
Aynı olsun ya.
Tığ gibi çıksınlar.
Tek kalem çıksın.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar Şifo dayım da Tomarza tarihinin en iyi eski itçilerinden.
Dediğim o işte. Boz. Abi ben bir şey diyorsam bir bildiğim var.
Yani.
Yıllarca koyunculuk yap. Alışkın değil.
He, sana alışkın.
Ya alışkın değil.
İlk defa İnsandan biraz
İlk defa gördüğü için. Hadi oğlum.
daha da insan görmemiş hayvan ya.
Evet, evet. Koyunun yanında kardeş ya. Ne olacak? Daha ilk defa geliyor bu yerlere ya. Gel, gel oğlum, gel. Gel. Ama ara.
Arkadaşlar koşa dişim normalde 87 santim civarında. Ama erkek. Evet yavrularımız.
Mükemmel. Birebir babaya vermiş bak, görüyor musun?
Annesi de aynı takım ya.
Aynı aynı renk tonu.
Hepsi aynı kalem ya.
Şuna bak, hiç değişiklik yok ha.
İşte demek ki kanı hep aynı yoldan gelmiş.
Aynı damar, aynı damar.
Köpeklerin. Nasıl enikler? Tam senin sevdiğin ayarda mı?
Mükemmel, mükemmel. Ha benim tarzım ya.
<laughs>
Vallahi şuna bak, hiç değişiklik var mı?
Annesi de çok yüksek. Baba da aynı öyle. Gel.
Kaç erkek kardeşim?
Bunların bir çifti satıldı. Bir tanesini de dişi verdim. Şu anda 8.
Enikler diyeyim tam babaya vermiş Şükrü.
Aynen. Gel. Gel, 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 gel.
Şu kara neydi meyle karaya? <laughs> Kara.
Karo ya. Tam karo ya bak hele. Hiç bozmamış diyorum ya.
Bu enikleri var ya.
Anayla, anayla baba ya. Anaya bak, ana tiken gibi ya.
Yavrular ayrıyeten takviye de yapıyoruz.
Yap yap.
Yine 11 yavruya iyi baktı yani hayvan.
Bakım şeyi iyi ya annenin.
İşte önemli olan o. Şimdi
Tabii. Bak, her köpek bu kadar en iyi büyüdemez de öldürür. Ama öldürmemiş bak görüyorum.
öldürür ya. Yok, çok güzel bakıyor maşallah.
Vallahi.
Şimdi 3 tane erkek var burada. 5 tane dişi kaldı. Şu adamcıya ne demeli?
O çok değil, manyak bir şey ya.
Bak bak.
Adamı yer bu ya. Haydi oğlum ha.
Dişi bu arkadaşlar. Böyle yapmaya gerek yok.
Haydi oğlum ha.
<laughs>
Boo. Eğer koştasa yer adamı ha.
Bu yer. Ama bana hiçbir şey yapmaz bu. Gel oğlum gel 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 gel.
Bana şey diyor da bana. Üstünü bastırma, üstünü bastırma.
Dur. Gel.
Bok ettiler.
Adam yiyen cinsten dedikleri bu işte.
Bağ bahçeye tam olur ha.
Bu bizim damızlığımız. Evet, bunlar da
Ayrı bir efsane.
Venüs dişimiz. Doğuma çok yakın zaman kaldı. 3-4 günü var. Baron.
Baron.
Bu benim en sevdiğim köpeğim işte. İnsandan farksız yani.
Çok tatlı oldu ya bu da. Oturdu şeyinin fiziğine ha.
Fizik yapısı oturdu, güzel oldu.
Gerçek bak hele. Bileklere neye bak hele diyorum ya. Kapıya, bileğe bak.
Ya işte her şey iyisini üretmek lazım işte. İyisi olmadı mıydı olmuyor.
Kötüyle iş. Şuna bak. Haydi oğlum.
Hançerin veliahtı.
Ancak da çok tatlı galiba.
Bu kancık da çok yüksek.
Şuna fiziğe bak hele ya.
Erkek bozan cinsi.
Bileklere neye bak diyor.
Salı.
Ya salı da var, her şeyi var ya.
Sal, sal çok sal. Yani hayvan da yok yok yani. Daha 4 yaşında.
Son kez de bir kara boğayı çekelim. İlk attığımız zamandan bugüne nasıl değişmiş. Elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyoruz. Hayvan nereden baksan 30 kiloya yakın aldı. Gel, gel.
100 kilo la.
Şu anda videoda göstermesi de 100 kilonun üstünde.
Güneşe doğru çek. Ha öyle çekersin mi?
Kara boğa.
Tam çek.
Aslan parçası. Bu biraz adamcı ama bize bir şey etmiyor. <laughs> Gel, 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 gel. Ayı.
Ayı ki nasıl ayı?
Nasıl abi? Ne diyorsun buna?
Mükemmel ya. Fiziğe baksana ya köpekteki. Fiziğe bak ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenip, yorum yapıp takip ederseniz çok seviniriz. Videoların devamı gelecek inşallah. Herkese iyi günler.